Alo? Alo Can, ne haber kanka? İyiyim Serkan. Ben de eve gidiyorum şimdi. Serkan mı? Yanında biri mi var? Ali abi aldı beni. Şimdi eve götürüyor. Sen ne yaptın? Hallettin mi son soruları? Şifreli konuşma ha? Oğlum benim adım Memo. Yırtarım ben. Aha. Kalan tişörtler sizlere ömür ama paranın hepsini aldım. Hiç yoktan iyidir. Çok sevindim. Sen şimdi annene istediğin hediye alacaksın, değil mi? Alacağız alacağız. Şu kalan parayı da tamamladık mı? Çok iyi olacak. İyi, ben kapatıyorum. Görüşürüz Serkan. Hadi eyvallah.
Yeğen, bu şekil nasıl? İlk günüm ya bugün. Böyle bir şekil.
Dayı bu tip ne?
Ne var oğlum tipinde? Allah Allah, sen kendi tipine bak. Tarla faresi. Sus lan, gülme. Abla bana bak. Ben yarın doktordan randevu aldım, onu unutma, tamam?
Tamam tamam gideriz.
Ha, ona göre ya.
Tamam.
Bunlar da benden. Şöyle.
Oğlum bu para çok değil mi? Sen nereden buldun bu kadar parayı?
Senin ilaçlar için alnımın hakkıyla kazandım.
Memo bak doğruyu söyle bana yoksa...
Vallahi billahi kötü bir şey yapmadım anne ya. Sıkıntı yok. İşportacılık yaptım.
İşportacılık mı? Ne sattın oğlum işportada?
Orijinal olmasa da idare eder.
Aferin lan. Aslan yeğenim benim be.
Saksı çalışıyor.
Ha, peki bir dakika lan. Sen bunları almak için sermayeyi nereden buldun?
Yok dayı. Parayla almadım. Senin taktiği yaptım. Yap, işlet, devret.
<laughs> Ne alaka oğlum? Dayınınki yap, işlet, batır modeli.
Aferin ya. Çok güzel yani. Ailece gömün beni yani. Gömün gömün. Vallahi ben durmayacağım buralar. Yemek de yemeyeceğim. Açlıktan öleyim, karanlıklara atacağım kendimi. Sokaklara vuracağım.
Şişt, bana bak bana. Yaren ararsa ne diyorsun?
Yaren... Aramaz ya Yaren. Ben onu ayarladım, bağladım. O sıkıntı yok.
Ablam içip de gitseydin ya.
Evet tamam. Hadi iyi geceler.
Hadi buz gibi oldu. Al anne.
Altan, servisimi alabilirsin. İştahımı Matmazel'in hazırladığı ana yemeğe saklıyorum.
Matmazel'in özel tarifi.
Aslında benim tarifim değil. Benim Paris'te çok çok iyi sevdiğim bir dostumun Michelin restoran sahibinin, şefinin tarifi.
Altan, o zaman artık geçelim biz Matmazel'in özel tarifine.
Derhal efendim.
Hayatımda ilk defa bir Laz karısına balık tarif eden birini görüyorum. Allah'ım ya Rabbim, daha neler gelecek başıma.
Maydanozlara sadece yapraklarını söylemişti sana Matmazel. Saplar olmayacak.
Ha ben o maydanozun sapını şimdi. Tövbe estağfurullah tövbe. Kötü kötü konuşturaysınız beni. Neymiş efendim? Çok ünlü bir şefimiş. Boy boy boy. Çok beğendiysen gelmeseydin ha. Kalaydın orada. Hadi bak. Balık balıklıktan çıktı. Mundar oldu da.
Hadi kızlar, daha hazır değil mi tabaklar? Oo, mükemmel görünüyor.
Geldi matmazelin yalakası.
Aşk olsun yani Asuman. Ne o öyle yalaka malaka? Hiç yakıştıramadım ha.
Ha ben de bu maydanozu yakıştıramıyorum ama koyarım. Kötü kötü konuşturmayın beni, açtırmayın ağzımı.
Açmadığım buysa sabahtan beri dır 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 dır. Ninemin dikiş makinesi gibi. Şişirdim vallahi ha. Şiştim şiştim. Götürüyorum ben bunları.
Götür ha, götür, götür. Asabım bozuluyor zaten gördükçe.
Hadi buyurun. Madem ta Paris'ten gelmiş tarifi, bir tadına bakalım değil mi?
Afiyet olsun.
Kadıköy'deki balık ekmek buna bin basar.
Beğendiniz mi?
Muhteşem.
Fevkalade.
Ellerinize sağlık.
Asuman Hanım çok karşı çıkmıştı. Ama ben emindim sizin beğeneceğinizden. Yani damak zevkinize çok güveniyorum.
Çok mersi Matmazel.
Yani illa tutturdun geleceğim geleceğim diye. Ne yapacaksın annem orada? Doktor bana ilaç verecek, geleceğim. Yok bu telefon nerede ya?
Ben de seninle geleceğim.
Bu da burada kalkmamış hala, saat kaç oldu? Nerede benim telefonum ya?
Tamam.
Yok yani, ararsam bulunmaz işte.
Ay tamam Melek, tamam oradadır. Ay sakin ol biraz kızım.
Buldum neyse. Tamam hadi geç kaldık, düş önüme madem. Yürü.
Melek, Melek kızım. Şşt, sakin ol biraz, sakin.
Ya tamam anne, ben şimdi orada bana ne verecekler, ne yapacaklar yani takıldı peşime.
Yavrum dinle beni, bak sana doktor söyledi. Biraz halsiz hissedeceksin, biraz yorgun hissedeceksin o kadar. Senin bu yaşadığın stres, senin sağlığın için daha zararlı be kızım.
Tamam.
Kızım sakin ol, biraz olsun sakin ol.
Tamam
Nerede Osman?
Ay.
Evde mi?
Ne oluyor? Hayırdır inşallah Yaren.
Kız, üstüme iyilik sağlık.
Osman kalk!
Bismillah, ne oluyor ya?
Kalk! Sen söyleyeceksin ne olduğunu Osman. Neredeydin dün gece?
Bir sefer de bir başımı severek uyandırın ya.
Neredeydin Osman dün gece?
<clears throat> İnşaattaydım.
Yalan söyleme Osman. Yalan söyleme, gittim ben inşaata. Yok dediler Osman. Burada hiç Osman diye bir çalışmadı dediler.
Allah Allah. Yani aslında Osman da öyle çok nadir rastlanan bir isim değil yani, ilginç.
Kesin, kesin bir şey çevirmiş bu. Vakit kazanmaya çalışıyor.
Kız Yaren dur, yok yok bir şey ablam. Sen bir dinle, anlatır o sana. Ama kötü bir şey yok gerçekten.
Ne anlatır ya? Ne anlatır?
Ay bilmiyorum ablam artık, sen de bul bir şeyler. Güzel güzel konuşun hadi, biz gittik. Gel anne gel.
Anne.
Canım.
Acıyor mu?
Hayır oğlum. Hiç acımıyor, niye acısın? Hem bak geldin gördün işte, boşuna gelmişsin değil mi? Doktor ilaç verecek. Geleceğim eve, o kadar.
Olsun. Ben yanında olayım istedim. Bunlar bitince 5 kere daha geleceğiz buraya.
Sen onu mu sayıyorsun Memo?
Anne, hepsi bitene kadar biz senin yanında olacağız. Değil mi nene?
Çok güzelsiniz ikiniz de. Allah sizi ayırmasın.
Oh. Hiçbirimizi ayırmasın.
Teşekkür. Hadi gidelim bakalım.